Eğer biri sürekli aklınızda kalıyorsa o kişiyle aynı anda üç şey oluyor demektir. Bazı insanların neden aklınızdan çıkmadığını hiç merak ettiniz mi? Ne yaparsanız yapın, ne kadar uzakta olsalar da onların varlığı aklınızda kalır. Durmadan çalan bir şarkı gibi. Kendinizi oyalamaya çalışırsınız, çalışır, kaydırır, başkalarıyla konuşursunuz ve aniden onların adı, yüzü, gülümsemesi yeniden belirir. Onları aramazsınız, onlara mesaj yazmazsınız. Yine de asla gerçekten sizden ayrılmazlar. Arkadaşım, eğer biri sürekli aklınızda yaşıyorsa bu bir tesadüf değil, bu bir takıntı değil, bu bir zayıflık değil, bu bir bağlantıdır. Bir ruh bağlantısı. Mantıktan daha derin, mesafeden daha güçlü ve kelimelerden daha saf. Ve bu olduğunda, birisi aklınızda sürekli kaldığında o kişiye de üç güçlü şey olur. Derinlere inelim. İki ruh arasındaki görünmez dünyayı anlayalım. Birinci bölüm. Enerjiniz onlara ulaşır. Düşüncelerinizin hareketsiz olduğunu düşünebilirsiniz. Kimsenin onları duymadığını, onların kafanızda kilitli kaldığını. Ama düşünceler enerjiye sahiptir ve enerji, arkadaşım, yol alır. Birine güçlü bir duygu ile aşk, acı, özlem, ilgi düşündüğünüzde düşünceleriniz evrende hareket eden titreşimler haline gelir. Ve bir şekilde bu titreşimler bu kişiye ulaşır. Bu yüzden bazen onları düşündüğünüz anda sizi ararlar, size yazarlar veya aniden belirirler. Bu bir tesadüf değil, enerjik bir anlaşmadır. Kalbinizden onların kalbine sinyaller gönderirsiniz ve ruhu sizin frekansınızda titreştiğinde bu sinyalleri alır. Neden aniden sizi düşündüklerini, neden göğsünde bir şey hissettiklerini veya o gece neden uyuyamadıklarını anlamayabilirler. Ama bunun nedeni enerjinizin onlara dokunmasıdır. Bazen hatta birçok mil uzakta olsalar bile sizi hissedebilirler. Belki bir sıcaklık dalgası hissederler. Aniden bir hatırlatma, açıklanamaz bir duygusal çekim. Bu ilk gerçektir. Eğer biri sürekli aklınızdaysa, enerjiniz o kişiye ulaşır. Onun önünde durmanıza gerek yoktur. Her gün konuşmanıza gerek yoktur. Çünkü ruhlar sessizlikte iletişim kurar. Kalp kendi dilini konuşur. Bu dili yalnızca başka bir kalp anlayabilir.
Küçük bir hikaye. Bir zamanlar bir kadının bir zamanlar sevdiği bir adamı düşünmekten kendini alıkoyamadığı bir hikaye vardı. Yıllar geçmişti. Farklı yollara gitmişlerdi. Onun yeni bir hayatı vardı, onun da. Ama her gece uykuya dalmadan önce onun hatırası geri geliyordu. Acı içinde değil, huzur içinde. Ve başka bir şehirde adam sabah 3'te uyandı. Açıklayamadığı bir duygu hissetti. Cep telefonunu aldı. Eski bir hatıra içinde onun görüntüsünü gördü ve fısıldadı. Neden bu gece onu düşünüyorum? Onun enerjisi ona ulaştı. Bu görünmez bağ yıllar süren sessizliğe rağmen hala aralarında vardı. Çünkü gerçek bağlantılar asla solmaz. Sadece zaman ve mekanda yol alan enerjiye dönüşürler. İkinci bölüm. Onlar da sizi düşünüyor ve burada daha da derinleşiyor. Eğer sürekli aklınızda kalmalarının nedeni sizin de onların aklında olmanızsa, bunu hiç deneyimlediniz mi? Uzun bir süre sonra birini düşündüğünüzde aniden size yazıyorlar. Eğer birini rüyada görüyorsanız ve o kişi ertesi gün bir şekilde ortaya çıkıyorsa, belki çevrim içi, belki bir hatıra içinde, o zaman bu bir tesadüf değildir. Bu iki yönlü çalışan bir bağlantıdır. Ruhlarımız aynalar gibidir. Bir ruh derin bir duyguyla diğerini düşündüğünde diğeri de bunu hisseder. Bu yüzden bazı insanlar aklınıza tesadüfen gelmez. Sizin enerjinizi çağırırlar. Belki sizi özlüyorlardır ama bunu söyleyemezler. Belki sizi düşünüyorlardır ama sessiz kalırlar. Belki hala kalplerinde adınızı taşırlar ama ilerlemiş gibi davranırlar. Ama siz bunu hissedersiniz. Ruhunuz bunu bilir. Çünkü iki ruh bağlı olduğunda mesafe, zaman ve sessizlik önemli değildir. Kalpleriniz iletişim kurar, ağzınız kurmasa bile. Evet, bazen birini düşünmekten kendinizi alıkoyamadığınızda bunun nedeni onların da sizi düşünmesidir. Aynı derinlikte, aynı duyguda, aynı özlemle. Ve göremeseniz bile kalpleriniz arasındaki bu görünmez köprü canlı kalır. Küçük bir hikaye. Bir çocuk bir kızı tüm kalbiyle sevdi. Ama hayat yollarını ayırdı. Yıllar sonra çocuk hayatta başarı elde etti ama her zaman bir şey eksik hissetti. Her gece onu düşündü. Gülüşünü, sakinliğini, gözlerini.
Ve dünyanın diğer tarafında bu kız aniden açıklayamadığı duygular hissetti. Onu rastgele anlarda hatırladı. Yemek yaparken, yürürken, bir şarkı dinlerken. Bu bağlantının gücüdür. O onu düşündü. O da onu hissetti. Konuşmadılar ama ruhları hala iletişim kuruyordu. Birinin sürekli aklınızda kalmasının sonucu budur. Düşünceleriniz görünmez frekanslar aracılığıyla bağlanır. Çünkü aşk sessizken bile yankılanmaya devam eder. Üçüncü bölüm. Evren size bir şey söylemek istiyor. Bazen biri aklınızda sürekli belirdiğinde bu sadece duygu veya bağlantı ile ilgili değildir. Bu evrenden gelen bir mesajdır. Evren kendi yolunda iletişim kurar. Haykırmaz. Duygular, işaretler ve tekrarlar aracılığıyla fısıldar. Bir isim tekrar tekrar ortaya çıktığında, yüzü rüyalarınızda tekrar tekrar belirdiğinde, eğer hatırası kalbinizde yankılanıyorsa, onları unutmaya çalıştıktan sonra bile o zaman evren size bir şey söylemeye çalışıyor demektir. Belki bu kişiyle tamamlanmamış bir şeyiniz vardır. Belki kendinizi affetmeniz gerekiyor. Belki bir dereceye ihtiyacınız var. Ya da belki bu kişi kaderinizin bir parçasıdır. Sürekli düşünce bir ceza değildir. Bu bir işarettir. Bu bağlantıyı görmezden gelmeyin diyen bir işaret. Öğrenilecek hala bir şey var. Bir hikaye, yaşlı bir adam her gün çocukluk arkadaşını düşündü. 40 yıldır birbirlerini görmemişlerdi. Bir gün onu aramaya karar verdi. Sadece nasıl olduğunu bilmek için. Onu buldu ve buluştuklarında her gün seni düşündüm ama beni unuttuğunu düşündüm dedi. İkisi de gözlerinde yaşlarla gülümsediler. Evren onlara yıllarca bazı bağların asla bitmediğini fısıldamıştı. Yani eğer biri aklınızda çok uzun süre kalıyorsa sadece kendinize neden onları düşünmekten kendimi alıkoyamıyorum diye sormayın. Bunun yerine bu düşünce bana ne öğretmeye çalışıyor diye sorun. Çünkü evren isimleri sebepsiz yere tekrar etmez. Her düşünce, her hatıra, her duygu bir ders, bir yön veya gizli bir nimet taşır. Düşünme anı. Bir an için gözlerinizi kapatın. Düşüncelerinizde yaşayan bir kişiyi düşünün. Buna karşı koymayın. Sorular sormayın. Sadece nefes alın ve kendinize sorun. Bu bağlantı benim için ne anlama geliyor? Bana ne öğretiyor? Bu aşk mı? Affetme mi? Büyüme mi yoksa bırakma mı? Bazen birini düşünmek tamamen onlar hakkında değildir. Bu siz hakkındadır. Ruhunuzun iyileşmesi, öğrenmesi veya bırakması gereken şeyler hakkında. Bu yüzden düşünceden kaçmayın.
Onu kucaklayın. Anlayın. Kalbinizin size ne söylemek istediğini dinleyin. Son düşünce. Eğer biri sürekli aklınızdaysa bu üç gerçeği hatırlayın. Enerjiniz onlara ulaşır. Duygunuzu hissederler, hatta uzaktan bile. Onlar da sizi düşünüyor. Ruhlarınız arasındaki görünmez bağ devam ediyor. Ve evren size bir mesaj gönderiyor. Bunu unutamamanızın bir nedeni var. Bu bağlantıyı acı olarak değil, bir amaç olarak görün. Belki de kalmamalılar. Ama sizde bir şey uyandırmak için geldiler. Geleceğinizin bir parçası olmayabilirler. Ama kalbinizi bunun için hazırlamak üzere gönderildiler. Her düşüncenin bir nedeni vardır. Her bağlantının bir zamanı vardır. Ve aklınızdan geçen her kişi evrenden gelen bir mesaj taşır. Yani eğer biri düşüncelerinizi terk etmek istemiyorsa nazikçe gülümseyin ve "Artık anlıyorum. Bu sadece aklım değil, bu ruhumun hatırladığıdır" deyin. Çünkü ruhlar birbirlerini asla unutmaz. Zaman, mesafe ve sessizlik onları ayırsa bile yine de birbirlerini bulurlar. Düşüncelerde, rüyalarda, hislerde. Ve bazen gerçek aşk tam da orada yaşar. Ne mevcutta, ne kelimelerde. Ama aklınızın sessiz köşelerinde, hatırası hala ev gibi hissettiren yerlerde. Eğer biri son zamanlarda aklınızdaysa, bu bağlantının hala bir yerde, bir şekilde var olduğunun işareti. Uzakta olabilirler ama düşünceleriniz köprüdür. Ve bu gece onları düşündüğünüzde kalplerinde aniden bir sıcaklık hissedebilirler. Sizin onları düşündüğünüzü bilmeden. İşte bu, arkadaşım, ruhların güzel sırrıdır.